Dünya Göz Optik işte benim stilimi sunar.
Ceyda podyumda. Hoş geldin.
Hoş bulduk Öykü Hanımcığım.
Nereye gidiyorsun?
Davete gidiyorum. Şık bir davete.
Şık bir davete gidiyorsun.
Böyle ağır hazırlandım bir davete gidiyorum.
Git bakalım. Çok ağır, böyle acayip
Böyle
Ay sen çok
ağır.
ağır, her
ağırsın.
<laughs>
Ağırlığın inanılmaz
ağır ağır.
Çok ağır bir
buraya kadar geldi.
Ağır. Bir ağır davete gidiyorum.
davete gidiyor.
Kaç ton mesela?
<laughs>
Kaç ton ağırlık? Kıyafetin kaç ton ağırlık?
Vallahi ton ton. Hadi başladın gene, hadi su.
Çok güzel olmuş. Çok güzel olmuşsun.
Ha.
Ayakkabı ve çantanı hiç beğenmedim.
Teşekkür ediyorum.
Şaka yaptım.
Bir detay vereyim.
<laughs> Sence sen şu an kendini dört dörtlük hissediyor musun?
Beş beşlik, on onluk hissediyorum.
Ha, keşke dört dörtlük deseydin de dört yapıştırsaydık. <laughs> Çok güzel olmuşsun.
Diyemem, haksızlık yapamam kendime.
Kendine.
Ayşegül.
Selam Ceyda'cığım.
Selam Ayşegül.
Bugün makyajında bir değişiklik var galiba. Daha soft ve evet.
Biraz, biraz smoky.
Aynen.
Kahve tonları smoky yap.
Gözlerini çok güzel göstermiş ama o saçının sıfır yatması falan.
Teşekkür ederim.
Elbisendeki o arkandaki dikişi çok sevdim. Böyle tam sırtından iniyor. Ayakkabını, çantanı çok beğendim. Çanta belki biraz daha küçük olabilirdi. Ama bu da çok sırıtmıyor zaten. Güzel gözüküyorsun.
Bir sırt detayı görelim.
Evet, sırtındaki dikiş.
Sırt mı yandaki bantlarım?
Dikiş değil, Yok,
Piyesi var.
Ha, sırtta da var, yan taraflarda da var, evet.
sırtında kalın bir dikiş iniyor. Evet. Sırtındaki çok güzel gözüküyor.
Teşekkür ederim.
Ezgi.
Ceyda çok güzel görünüyorsun. Sana bayıldım.
Teşekkür ederim.
Ben zaten sadeliği çok sevdiğim için sana çok yakışmış.
Teşekkür ederim.
Saçın makyajın çok güzel. Omuzların çok güzel görünüyor elbisenin detayından dolayı. Ayrıca çok beğendim. Çanta beni rahatsız etmedi.
Teşekkür,
Çok güzel görünüyorsun.
teşekkür ediyorum.
Bertilda.
Ben de seni çok beğendim. Üstünün simsiyah olması, çantadaki hareketi çok beğendim. Özellikle açık ayakkabı giymeni çok beğendim. Arkadan yırtmaç var ya, çok daha şık görünüyor.
Evet.
Yine sade ama güzel görünüyorsun. Çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Puanları alalım. Emel, son yorum da senden alalım.
Siyah o kadar çok yakışıyor ki sana.
Ya, teşekkür ederim.
Çok yakıştırdım. Elbisenin e, bu omuz böyle buradan gelen o detayı, yandaki o lastik, gö- evet bant görünümü ve arkadaki çok şık.
Bantlarımı. Teşekkür ederim.
E, Dore ile de tamamlaman çok hoşuma gitti. Ben çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Yine tam, yine tam.
Yine tam, yine tam. <laughs> Teşekkür ederim.
Evet, oy birliğiyle seni jürinin karşısına gönderiyoruz.
Mutlu oluyorum.
Bol şans.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ceyda hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba İvan Hanım.
Davete gidiyorsun.
Evet. Ağır, ağır bir davet.
Nerede davet? Nasıl?
Ağır bir davet.
Ağır.
Bir davet yerinde. Bir, evet, evet, evet.
Oscar'lara yakın yani bir davet diyelim. Çok güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Ceyda elbisenin bayıldım.
Öyle mi?
O kadar yakıştı ki.
From London. <laughs>
İşte London mı, şeyde Laleli mi bilmiyorum ama harika.
Teşekkür ederim. Laleli. <laughs> Laleli'den. <laughs>
<laughs> Harika. Merter olabilir. Ay bizim e, moda stamplar onlar. Bence de daha iyiyiz.
Evet, evet.
Neyse.
Bence de. Türkiye'mizin üstüne yok zaten.
Ee, evet. Bandaj değil mi? Bandaj e, bandaj elbise.
Evet, bandaj. Böyle çok çok kalın bir...
O kadar güzel sardı ki e, şeyini, vücudunu.
Evet.
Hakikaten Oscar statü var ya, Oscar statü öyle görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Ayakkabı göreyim.
Gold.
Evet, tek band çok güzel. Altın, altın çanta, küpeleri gönderme. Küçük böyle bir pırla, onu hep takıyorsun sen, seviyorum ben onu sana.
Bir tane, evet.
Sen de.
Çok sakin tutmak istediğim zaman.
Aynen. Ben de çok da kolye de tak takmam. Ee, saç, makyaj, muhteşem görünüyorsun bugün.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ben de böyle bir gala puanlara gitmeye başladım size. O zaman ben böyle vereceğim size.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ceyda, e, yine her zamanki gibi trendlerin öncüsüsün.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bandaj elbiseler inanılmaz trend olmak üzere.
Evet.
O yüzden dolaplarınızda olan eskiden kart
Çıkartı.
Ben böyle bir önden.
bandajları.
<laughs>
Özellikle o H başlayan tasarımcı.
Evet, evet. Çok kaç sene, yirmi sene önce giydik onları. Bende de iki üç tane hiç bırak yani vermemişim duruyor. E, geçen gün okuduğumda e, bir yayında bandaj elbiseler geri geliyor diye. Ah dedim iyi ki tutmuşum. Çok yakışmış üzerindeki. Çok güzel. Senin e, böyle şeyin de bu.
Teşekkür ederim.
Ben de ne kadar ağır bir geceye de gitsem yine böyle tek parça slim bir şey seviyorum.
Olsa da.
Çantan çok güzel. Buradaki mücevher çanta.
Evet.
Oradan da yine trendleri çok iyi takip ettiğin e, anlaşılıyor. Senin bu güncel ve modern halin sana çok yakışıyor. Ve hiç bozmadın.
Teşekkür ederim.
Ne kadar eleştirilsen de bunu sahiplendin ve bu stil sana oturdu. Sen güncel, modern, trend Ceyda'sın. Ne moda olacak sen de görebiliriz.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Ne güzel.
Hoş geldin Ceyda'cığım.
Hoş bulduk Güzide Hanımcığım.
Çok güzel gözüküyorsun.
Teşekkür ediyorum.
Yani elbise çok yakışmış. Çok güzel taşımışsın elbiseyi. Benim de çok tarzım bir elbise bu.
Sana da çok yakışır, çok.
Bayılıyorum, evet.
Evet.
Ben seviyorum böyle bazı omuzlarımı çıkaran.
Evet.
Evet.
Çok çok güzel.
Yakıştırıyorum kendime, bilmiyorum.
Ama en güzel şeylerden biri de ne biliyor musun? Bu elbiseye o kadar güzel saç yapmışsın ki, saç makyaj.
Teşekkür ediyorum.
Yani hani bu elbisenin saç makyajı budur yani.
Teşekkürler.
Ee, ayakkabıların, çantan, aksesuarın ee, on numara beş yıldız.
Teşekkür ederim.
Tabii ki beş.
Çok teşekkür ediyorum. İyiyiz.
Aman tanrım, yine tam puan.
Aman tanrım. <laughs>
<laughs> Huy oldu sende.
Huy.
beş, yirmi tam puan. Bakalım yalnız mısın zirvede yoksa bir yoldaş gelecek mi yanına göreceğiz.
Teşekkür ederim.
Seni yerine alıyorum Ceyda'cığım.
Teşekkürler.
Emel podyumda.
Dünya Göz Optik işte benim stilimi sundu.